Bu çok acayip bir şey.
Bugün biz başka bir şey izledik.
Evet evet çok acayip bir şey.
Bugün başka bir seviye izledik. Atılan goller, girilen pozisyonlar, son dakikaya kadar gol arama isteği, son dakikaya kadar sahanın içindeki disiplin, birlik, beraberlik, dakika bir, dakika doksan beş, muhteşem bir stat atmosfer.
Aynen. Evet.
Beşiktaş'ım oley!
<laughs> Ole.
Beşiktaş'ım oley!
<laughs> Le.
Allah Kur'an çarpsın. Ne yaptın, ne yedirdin? Somon mu getirdin? Buz gibi sulardan mı aldın? Bu nasıl bir enerjik, nasıl istekli, nasıl kompak oynayan, nasıl akan, birbirinden güzel goller.
Oo.
Hakemi de yendi. Gecenin, hatta Avrupa Ligi'nin bugüne kadar oyna, oynanılan en şaşalı, en baba skorunu elde etti.
Evet.
Dört attı, yedi atardı. Bir tane yedi, bir tane yerdi. Helal olsun. Bir teknik direktör gelip bir takım bu kadar anca değişir. He, sihirli değneği yoktu. Ne oldu bize anlatsınlar. Oyuncular, siz bunu oynuyordunuz. Bu Beşiktaş taraftarına niye Kasım'da ligden çekildiniz?